2000 yıl önce yapılmış bir cihazın gezegenlerin hareketlerini hesaplayabildiğini söylesem inanır mıydın? Üstelik bu mekanizma günümüz bilgisayarlarının atası sayılıyor. Antikythera Mekanizması, M.Ö. 2. yüzyıla ait ve dünyanın ilk analog bilgisayarı olarak anılan şaşırtıcı bir icattır. Bu karmaşık düzenek, dişli çarklarla Güneş ve Ay'ın konumlarını, hatta tutulmaları öngörebiliyordu. Antik dönemde böyle bir mekanizmanın var olması, astronomik bilginin ve mekanik mühendisliğin ne kadar ileri olduğunu gösteriyor. Yunanlar, gök cisimlerinin döngülerini küçük bir metal kutuya sığdırmayı başarmıştı. Arkeologlar, batık bir gemiden çıkarılan bu mekanizmayı inceleyerek çalışma prensibini büyük oranda çözdü. Bu keşif, antik çağlarda bile ileri teknolojik anlayışın mevcut olduğunu kanıtlıyor. Peki sizce geçmişten günümüze ulaşmayı bekleyen başka hangi mucizeler olabilir? Yorumlarda paylaşın.